Evet arkadaşlar, Hearthstone'un yepyeni bölümüne daha hoş geldiniz. Ee, haftanın Brawl'ını oynayacağız. Ee, bu Brawl'ın konusu iki tane epik karakter var Hearthstone'da biliyorsunuz. Bir taraf Neferian, bir taraf Ragnaros. Evet arkadaşlar. Ee, Black Mountain Adventure'ın e, iki epik karakteri karşı karşıya. İki epik karakterden rastgele bir karakter e, veriliyor bize. O karakterle karşı tarafı yenmeye çalışıyoruz. Her iki tarafında farklı farklı e, işlevselleri var. Karışık dedim, aynı. Ama karışık. Yani karttan aynı oluyor. Ragnaros olmak istiyorum ve Ragnaros'uz. Evet. Neferian. Ah be, biraz da Ragnaros oynayayım ya. Önceden girmiştim de Neferian oynamıştım. Hatta iki kez Neferian oynadım, kaybettim. Şimdi Ragnaros oynuyorum. Nihayet yani. altmış altmış gördüğünüz gibi. Ee, şimdi özellikle söyleyeyim. Ragnaros ikiye atarak bunu vurması gerekiyor. Bunu vurduktan sonra Ragnaros'un gücü çıkıyor. Artı sekiz atak vurabiliyor. Ee, şunu koyacağım. Diğer bir özelliği de beşe birlik Magma Reactor yaratıyor. Oyunun en nefret edilen kartlarından biri. Özellikle Dion Shade ile birlikte. Yani Neferian'ın gücü de arkadaşlar sıfır mana kostluk bir spell veriyor eline. Tabii ki avantaj. Çok büyük bir avantaj hatta. Böyle saçma sapan kartlar da geliyor tabii. Şunu koyacağım. Bunu benim her tür kullanmam lazım. ikiye beş. Bunun özelliği bittikten sonra arkadaşlar Ragnaros'un Die Insect diyerek sekiz atak vurabiliyor. Tabii her türlü seçemiyorsunuz. Face'e vurup veya buna vuracağını seçemiyorsunuz tabii ki. Bir damage mi? Are you fucking kidding me? Ee, yani ya çok alakasız. Şimdi ben bunu ne yapacağım biliyor musun? Çok kararsız kaldım ya. Buna ben buna vuracağım bir kere. Tamam. Sonra bir kere buna vuracağım. Bir kere buna vuracağım. Sonra bunu yaratacağım. Buna vuramıyoruz başka. Tamam.
Yani, e, yani mantıksız bir şey yapmış olabiliriz. Bilmiyorum. Bu arada onun manası daha fazla. Yani öyle oluyor. Şimdi sıfır mana cost bir kart geldi eline. Kim bilir ne geldi. Milyon tane spell var. Ha. Tabii Dragon olduğu için Dragon deck'i o. Onunki. Lava Burst. beş demek. Şunu bir öldürelim. Sonra bununla da buna vururum. Devam. Bir an önce açmak istiyorum ben Ragnaros'un gücünü. Are you fucking kidding me ya? Are you fucking kidding me ya? Bu ne abi ya? Bu ne ya? Al işte. Adamı Dragon aşkı. Heh. Kim bilir ne geldi. Al işte. Aa, panter mi yaratmış? Salaklık yaptı. Çok salaklık yaptı. Yemin ederim salaklık yaptı. Çalış çalış. Face'e çalış canım. Aa, Mountain Giant. Oo, bravo. Güzel güzel. En azından bir dahaki tur bravlarız. Güzel güzel. Silence'da bana ne? Brawl'um var benim. Brawl'ayım mı? Şununla bir kere bir vuracağım, sonra brawl'layacağım. Legendary. Aa, gider. Görüşürüz. Tamam. Devam. Mountain Giant'ı öldürecek misin? Öldürecekmiş. Okey, brawl'lıyorum ben yine. Vur abi vur. Allah vurdursun. Oh. Karta gel abi. Şimdi ben buna bir vuracağım buna. Tamam mı? Sonra bırak. Ragnaros'un gücü de açıldı. Die insect. Nasıl olsa bir tane minyon olacak. Kazanan Panter. Die insect. Base'e gitti. Bu arada bu e, işte damage aynen. Hero'nun damage almasına göre yirmiye yirmi lan. yirmiye yirmi lan. Oyunu var ya, bu ne yapar?
Ya iki tane şu karttan gelmesi çok kötü ya. Al işte. Abi Neferian'da Paladin kartının ne işi var Allah aşkına ya. Neferian'da Paladin kartının ne işi var? Dalga mı geçiyorsun ya? Şunu ben bir yapacağım baştan. Abi orada kazandı. At the statue, bunu öldürürler. Al. Bunu yemin ederim öldürürler. Da insect. Oo, güzel karta gitti. Ama valla Paladin kartının ne işi var bunda ya? Oh. Karta gel. Al işte kim bilir ne geldi. G G. Bana bir tane Brawl kartı lazım şu anda. Yoksa G G oluyorsun. Şunun manası da azalıyor da. Kolemak. Hmm. Güzel kart. O güzel. altı vuruyor. Bu da bu da üç vuruyor. Abi bu şu an daha mantıklı çünkü daha yüksek de yapacağım. Yalnız bu üç mana lan. Bu üç mana. Ama aa, yani en yararlısı bu şu anda. altı üç yapayım mı? Bu ne? Takes a damage summon iki element bir taunt. Bu minyon damage alırsa diyor ikiye üçlük taunt oluşturuyor diyor. Hmm. Al o durmuyor. Şunu bir atarım. Tamam mı? Hepsi bu tur ölecek zaten. Koymuşken şunu da koy ya da onu koyamıyor zaten. Koymuşken şunu da bir koyayım, buna bir vurarım. Daha insect, hadi bakalım. Buna git. Oba G G. Güzel güzel.
My work is paramount. Leave me alone.
Aa. Olsun, şunlar ölüyor en azından. Şu bir, iki, üç, dört tane minyon ölecek. Şununla şu var şu an elinde. Ha bir de var. Yani şu, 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 şu var. Şu, şu. Hadi G G. Hadi gidin artık, gidin bir gidin ya Allah aşkına ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Summon two iki dört Core Hunt Pimps. At the start you turn summon legendary minion. Hmm. Şununla şunu combo yapmak lazım. O komboyu yapamıyoruz. Şunu koyabiliyorum da daha manası yüksek onun. Bir daha insectleyelim bakalım kime vuracak. Oh yeah, tamam, istediğim karta vurdu. üç damage. Şunu bir yaratarım.
Tamam mı? Bunu zaten öldürmek zorundasın. Kalsın yani. Bunu kalsın. Güzel. Şu an bunu öldürmek zorunda. Her türlü. Yoksa turu bana geçirse summon, yani bir tane Legendary Minion yaratıyor. Buna da Enter Summon Yani gereksiz bir kart geldi. Ama şunu öldürebilir. bir iki vurur, öldürür yani. Şunu koyacağım ama biraz manası azalsın daha. Shadow Flame. Ha. iki. Bunu öldürecek. Turu sıfırladı bu arada ha. Helal olsun herif. Sıfırlamaya başardı turu. Daha Insect Face'e vuruyor. Şu kalsın, tamam mı? Bu kalsın. Daha Insect bir de. dört altı daha on. on sekiz vuruyorum şu anda. on sekiz. iki manaya altı altı var ya, bu normalde olsa of. Normal şeyde olsa metalı. Al işte. Tamam, koyma bir. Oo, G G. Şunu yapacağım ya, daha Insect'i yapmayacağım şimdi. Flame Whip geldi. Flame Whip. İki tane Flame Whip. Şansa bak ya. Keşke daha Insect yapsaydık. Yani free'ye aldık şeyi, oradaki minyonları. Yani şu combo off. Komboya gelin be. dört damage. Kim bilir ne geldi. Firebird. Bu ne yapıyor şimdi bu kart? Ha, damage alması gerekiyor. Tamam, şunda damage vururuz ona ya. Evet, with taunt. Okey, damage vurarım hadi. Yani benim anladığım kadarıyla şu anda taunt oluşturması gerekiyor. Ha. Güzel. Flame ipleri koymayacağım. Da insect. Koysam mı? Hadi koyayım ya. altı damage kendime alıyorum yalnız. Mantıksız bir olay. Ah tamam, Kolemak sıfıra indi. Oyun G G ya, bende oyun. altı, dört, on, on iki, on, oh. on ikisi geldi. Yalnız ben face'e vurup bitiririm oyun şu anda. Well played abi. Dur bekle. altı tamam mı? dört bu. iki bu. üç bu. Hadi bir de bunu koyarım. Hadi bir de bunu koyarım. Hadi bir de bu ne lan? D beş damage all enemies. Ha, all enemies. Son ilk tur mu? Your next turn. Koyarım bakalım ne işe yarıyormuş. Next turn kendine vuracak. Okey. Bunu koyarım. Hadi G G.
Evet. Kartımızı almış olduk ve kartımızı açıyoruz. İnşallah bu Ragnaros, yani Ragnaros çıkarsın ne sevinirim lan. Neferian da çıksın ya, fark etmez. Legendary çıksın. Rare çıktı. Beyler, Epic'e hazır mısınız? Epic var. Epic var. Şu an bende çıkan iki tane Epic vardı galiba. Bir tanesi Blood, Blood Knight. Ee, Paladin'de çok işe yarayan bir kart bu. Ee, Diamond Shield'de karakterleri Diamond Shield özelliğini yok ediyor. Kendini artı üç artı üç atak şeklinde veriyor. Artı üç atak artı üç health veriyor. Bir de Faceless Manipulator var. Çok oyunu kazandı Faceless'ten. Bunu açıyoruz. Rampage Warrior'da bir tane vardı zaten. Warrior zaten. Tamam, bu üç vardı. Rare'imizi açıyoruz ilk olarak. Turret Drake. İhtiyacım olan bir kart. Özellikle şu an metada müthiş işe yarayacak arkadaşlar. O şeyde bir kart var. Battle Cry'ı çarpı iki sağlayan yeni Solo Adventures'ta. O kartta. Leroy Jenkins'te galiba. O kartta manyak işe yarayacak. Epic geliyor. Epic geliyor. Umarım herkes içindir. Druid için ol- olabilir. Mage için de isterim. Murloc ve Raider. İşte bu be. İşte bu arkadaşlar. Niye bu kadar sevindim? Niye bu kadar sevindim? Bu ne? Yes! İşte bundan sevindim arkadaşlar. İşte bundan sevindim ya. Evet. Tamam, anladım. Neden olduğunu söyleyeyim mi? İşte nedene. İşte nedene. Arkadaşlar benim bir Murloc varlığım var ve Murloc şu anda, şu anda arkadaşlar gitmiş bulunmakta. Bu da son kartımdı. Dust'ı buna biriktiriyordum aslında bir nevi. Ve Drake'im geldi. Drake'i de koyacağım ve nihayet. üç tane geldi. üç tane geldi lan. iki tane koyarım. iki tane koyarım. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben de deckimi hazırlayayım. Görüşmek üzere. Görüşürüz.